Rüyada bıldırcın kuşu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bıldırcın kuşu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bıldırcın kuşu görmek. Bıldırcın kuşu güzel rızka, üzüntüden kurtulmaya, sözünde durmaya, bu kuş şehirde yaşayanlar için nimetlerin şükrünü eda etmemeye delalet eder. Beklenmedik kısmet, toplu para veya mal olarak yorumlanır. Bıldırcın yakaladığını gören kişi, havadan para kazanır. Rüyada bildircin. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.